Bir robotu üretebiliyor olmak için, yerli ve milli bu işi yapabiliyor olmak için aslında robotun en kritik komponentlerinden bir tanesi olan robot motorunu, yani e, akıllı aktüatör dediğimiz o motoru üretebiliyor olmanız lazım. AKINROBOTICS bunu gerçekleştirmiş ve başarmış bir markadır.
Bugün AKINSOFT Türkiye'nin seksen bir ilinde, dünyanın otuz altı ülkesinde hizmet veriyor, ihracını yapıyor bu yazılımların.
İnsanların tekrar eden ve iş gücü gerektiren konularını insanlar üzerinden alıp insanların daha nitelikli işlerde çalışmasını sağlamaya amaçlıyoruz.
AKINROBOTICS şunları yapıyor, AKINROBOTICS bunları yapıyor derken aslında Türkiye olarak yapıyoruz. Artık Türkiye olarak robotik teknolojilerin her alanında boy gösterebiliyoruz.
Tekerleğin icadıyla nasıl hareket kabiliyetimiz arttıysa yapay zeka ve diğer teknoloji sisteminin entegrasyonu da aynı şekilde hayatımıza girdi.
İnsansı robotlar. Peki neden insansız robotlar? Neden insansız robot üretiyoruz? Bilim insanlarının en çok istediği, arzuladığı ve onları en çok mutlu eden şey nedir biliyor musunuz? İnsanlığa hizmet etmek. Ve insanlığa ne en iyi hizmet eder? Yine bir insan.
Robot yasaları veya robot seçimleri veya onların da görüşlerini bir platformda tabanda oluşturabileceğimiz bir sisteme hazır olmamız lazım.
Artık dünya şekil değiştirmeye başlıyor. Aslında dünya var olduğundan beri dönüşüm içerisinde. Nasıl ki dünya dönüyorsa içindeki yapı da dönüyor.
Biz burada robotların yazılımından elektronik devre kartına, motorlarından üretimine, tasarımına her şeyini kendi bünyemizde üretiyoruz. Bizim e, bu noktada büyük avantajımız var.
Siz, biz, ben hiçbir şeyiz. Bir şey olduğumuz zaman. Bizi biz yapan bir arada olmamız, birlikte hareket etmemiz. Gücümüzü birliğimizden alıyoruz.